Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle deniz challenge yapıyoruz. Side'ye denize geldik Ilgın'la. Gördüğünüz gibi gün battı.
Arkadaşlar, bakın paletlerime.
Daha yeni battı. Evet arkadaşlar, Ilgın'ın paletlerine bakın. Hadi ilerleyelim.
Şimdi
Arkadaşlar burası çok sığ. Git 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 boyunuzu bile geçmiyor. Side'nin bu denizin böyle bir özelliği var. Olduğumuz yeri şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şu taraf Side Liman, Antik Kent o tarafta. Burada da barlar, yürüyüş yolu, restoranlar. Bu şekilde arkadaşlar. Burada su sporları var, jet ski, parasailing.
Arkadaşlar.
Evet Ilgın, ne yapıyorsun burada? Ilgın biraz bağırarak konuşman lazım, duyulmuyor.
Evet arkadaşlar. Geldik. Ama
Evet.
tamam. Evet arkadaşlar şimdi.
Bağır biraz.
Evet arkadaşlar. Gözlüğümü takıyorum. Ve dalıyorum. Görüşürüz.
Ilgın balık dansı yapıyor resmen arkadaşlar, gördünüz mü? Evet Ilgın, bravo, çok güzeldi.
Şimdi size kulaç atmayı öğreteceğim. Bir de şöylesi.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet arkadaşlar. Şimdi şunu.
Şimdi geri geri gidiyor.
Şimdi oraya gidiyoruz arkadaşlar.
Şu tarafa git. Evet, hava çok güzel. Gündüz çok sıcak oluyor arkadaşlar. Yaklaşık 50-55 derece görüyor şu an Manavgat. O yüzden gündüz gelemiyoruz denize. O yüzden akşama doğru geliyoruz arkadaşlar. Şöyle denizi tekrar gösteriyorum.
Arkadaşlar.
Evet, Ilgın yeleğini çıkardı arkadaşlar.
Yeleğimi çıkardım. Arkadaşlar yeleğimi çıkardım.
Ver bakalım.
Ama ayaklarım yere değiyor.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar ben yüzemiyorum bile ya. <laughs> Ya olmuyor ya.
Evet, Ilgın yeni yüzmeyi öğreniyor arkadaşlar. Yüzme kursuna da gidiyor zaten. Daha yeni başladı zaten, bir ay oldu. Yavaş yavaş gidiyor. Yüzmeyi öğreniyor arkadaşlar. Burada balık gibi yüzmesini istiyoruz inşallah ileriki zamanlarda. Evet Ilgın, yarın yüzme kursun var. Yarından sonra da yüzme kursun var.
Evet. Yarın yüzme kursu var arkadaşlar. Yarın yüzme kursuna gideceğim. Ve bu sayede babam beni...
<laughs> Gördünüz mü arkadaşlar, Ilgın su yuttu. Konuşurken daldı gitti ya.
Evet. Babam beni son kez bir denize getirdi. O yüzden şimdi yüzmeye deniyorum ama can yeleksiz. Ellerim kullandım. Arkadaşlar daha yan dönüyorum yani ya.
Evet arkadaşlar, Ilgın'la birkaç tane böyle deniz kabuğu topladık.
Arkadaşlar.
Ilgın, nereye koyacaktın bunu?
Arkadaşlar.
Koleksiyonuna mı koyacaktın?
Evet, koleksiyon yapıyorum.
Ne oldu? Koleksiyonuna koyacakmış arkadaşlar deniz kabuklarını.
Arkadaşlar ben suyun altında bacaklarımı açabiliyorum.
Evet. Ama şu an onu gösteremeyiz. Telefonu nasıl sokalım suyun altına Ilgın? Evet, şöyle bakalım mı etrafa biraz daha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde. Yeni yeni canlanıyor. Herkes otelden çıkıp yemeğini yavaş yavaş yiyip yürüyüşe çıkıyorlar. O zaman kalabalıklaşıyor bu side. Evet arkadaşlar, bugünlük deniz challenge'ımız bu kadardı.
Arkadaşlar,
Hepinizi çok seviyoruz.
Bir videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Bay bay arkadaşlar. Ilgın, bay bay yap.